Başkalarının kalıplarına uymak yerine kendi kaleminizle yazdığınız hikayeyi yaşayın. Kimse günlük yapılabilecek pilates senaryosu. Not: bu senaryo genel bir pilates rutini sunmaktadır. Herhangi bir sağlık sorununuz varsa bir uzmana danışmadan egzersiz yapmaya başlamayın. Isınma beş on dakika. Yere oturarak bacakları açıp kapamalar. Nefes alırken bacakları omuz genişliğinde açın. Nefes verirken kapatın. Kolları daireler çizerek döndürme. Önce ileri, sonra geri yönde kollarınızı daireler çizerek döndürün. Bel çemberi. Omuzlarınızı gevşetin ve belinizi daireler çizerek döndürün. Temel pilates hareketleri. yüz. Omuz bıçaklarınızı yerden kaldırın, başınızı ve boynunuzu destekleyin. Kollarınızı beş santimetre yukarıda tutarak hızlı ve küçük pompalarla nefes alın ve verin. Roll up. Yere uzanın, dizlerinizi bükün ve ayak tabanlarınızı yere dayayın. Nefes alırken omurga kemiklerinizi tek tek yukarı doğru kaldırın. Nefes verirken tekrar yere indirin. The Hundred, yüz hareketine benzer ancak kollarınızı yukarı doğru uzatıp aşağı indirirken daha büyük hareketler yaparsınız. Ses sizin tuhaflığınıza karar veremez. Korkma, bu özgünlüğü kucaklayın. İçinizdeki enerjiyi serbest bırakın ve cesaretle ilerleyin. Tuhaflık, cesaretin bir simgesidir. Sizden beklenen sıradan bir hayat değil, öne çıkıp fark yaratmanız. Sahne sizin, parlayın. Hayat kısa, o yüzden kendi özünüzü yaşayarak dünyaya meydan okuyun. Unutmayın, sizin tuhaflığınız sizin gücünüzdür.